Birincisi kartonetler olacaktır. Kartonetler regular kartonetleri. Şöyle kısa kartonetler olur. İkincisi uzun kartonetler ve en büyükleri premium kartonetler. Gördüğünüz gibi kalınlık farkı var ve daha e, kaliteli bir yapıda olacaktır premiumlarınki. Fiyat farkı ise elli lira, altmış beş lira ve yüz yirmi lira. Bu şekilde aslında regular'la premium arasında büyük bir fark var diyebiliriz. Yaklaşık bir buçuk katı. Sonrasında bakacağımız şeyler ise lisanslı olup olmadıkları. Lisanslı olup olmadıkları şu şekilde. Mesela çoğu arkadaşım lisanssız ürünleri Hot Wheels'ın çakması olarak zannediyor fakat hiç öyle bir şey yok. Yani çocukların oynadıkları modellerdendir. Şurada göstereyim. Lisanslı ürünler ise e, mesela Nissan, Hyundai, Mercedes, B M W atıyorum. Bu şekilde gerçekte var olan modellere denir. Dikkat etmeniz gereken şeyler T H'lar ve S T H'lar ve regular'lar. Regular'lar budur. Bildiğiniz normal, altında hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. T H'ların ise şöyle yine altında şurada göreceğiniz gibi T H gümüş alev simgesi vardır. Bunlar T H anlamına gelir. S T H'lar ise Super Treasure Hunt'lardır. Çok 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 daha değerli araçlardır. Bunların farkı değerli ve özel renklerde bulunmalarıdır. Yine altında bir dekal vardır şu şekilde. Fakat bu altındır. Altın alev dekali simgesi diyebilirim. Neden premium almalısınız? Regular'lar eskiden çok sarıyordu. Neden diyeceksiniz? Şu anda sarmıyor ve güzel modeller çıkmıyor. Gördüğünüz gibi Ford Transit'te kalıyoruz artık. Birkaç tane güzel model çıkıyor bir case'te. Case nedir? Case bu Hot Wheels kutularına denir ve içinde yaklaşık kırk elli tane bulunur. Hatta T H'lar yalnızca bir kutuda bir bulunmakta. Şimdi premiumların regular'lardan farkı şu ki çok fazla detayı bulunmakta ve S T H'larda olduğu gibi kauçuk tekerleri vardır. Komple metallerdir, hatta plastik kullanılan da vardır belki. Uzun kartonetleri size tavsiye etmem fakat çok iyi bir model gelirse kesinlikle almanızı öneririm. Mesela Fast and Furious serisi vardı bir ara. Ben onun beşini de tamamladım çünkü mükemmel bir set. Ve nasıl söyleyeyim, üçlü beşli setler önerilmez benim tarafımdan. Çünkü çok detaysız olurlar genellikle ve çoğusunda kazıklama operasyonu bulunmakta. Nasıl olur? beş araç vardır mesela beşli sette yalnızca üçü, en fazla denk gelirseniz dördü e, lisanslı araçtır. O yüzden ise kazıklanmanızı tavsiye etmem. Ve Hot Wheels'ler nereden alınmalı? Nerelerde bulunur? İlk olarak önereceğim yer L C Waikiki'ler olur. Waikiki'lerde çok fazla ürün olur. Çok fazla Hot Wheels bulunur. Bu sayede elli lira yerine otuz beş liraya satılıyor. Daha sonrasında şoklara ara sıra gelir. Şok, A yüz bir, BİM, Migros gibi yerlere ara sıra gelmekte. Migros aynı fiyatta olurken BİM A yüz bir gibi marketlerde yaklaşık on on beş lira, aynı L C Waikiki'deki gibi ucuz olur. Fakat model sayısı e, marketlerde aşırı azdır, onu söyleyeyim. Yaklaşık en fazla on tane gelir. Ayrıca takip etmesi de çok zordur. Evet, bence yeterince şey öğrendiniz diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.